Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tasolarıma bakacağız. Tasolarımı göstereceğim ve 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 kalıpları değiştireceğiz. Şimdi bunda mı? Açalım. Bir saniye açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Taso düşmüş. Şimdi arkadaşlar kalıpları çıkaracağız. Şu anda kam- kameradan baktığım için nasıl hareket edeceğimi bilmiyorum. Yani şu an... Neyse ben bütün kalıpları çıkartıp geliyorum. Galiba bütün kalıplar zaten bunlar. Hiç durdurmaya gerek yok. Çok az kalmış gibi gözüküyor. Gibi gibi. Gibi gibi. Gibi. Evet, bitti herhalde. Şöyle koyalım. Kapağı da kapatalım. Kapan. Hay. Ya. Kapan. Açılma. Şimdi bütün kalıplarımız burada. Bir sürü kalıplı var. Evet. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Şimdi buradan küçükleri alacağım. Gözü seveyim kaç. Ya şurası kırık ya. Heh. Tamam. Yeter. Hıh. Açıldı. Şu kapaklar beni çok uğraştırıyor. O yüzden bay bay. Şimdi burada bir sürü küçük falan var arkadaşlar. Neymar. Şimdi korkuyorum. Umarım aşağıya uçmaz. Çünkü balkondayım. Tamam. Geçen bir iki tane kalıp değiştireyim dedim. Var ya.
Bunların iki katı vardı. Bunların da iki katı vardı. Bunların da bunların da. Aşağı uçmasın abi. Ee, orada sinir krizi geçirmiş olabilirim. Mesela şu pembiş Maradona'yla şu siyah Maradona'yı değiştireceğim de nasıl çıkaracağım ben bunu şimdi? Tamam, ben kalıbı çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkardım. Çıkarttım. Oo, Maradona. Maradona nasıl? Bu arada bu Maradona'nın hologramlısı da var. Birazdan isterseniz gösteririm. Aşağı atayım mı? Aşağı atayım mı? Elimden kayarsa sen buraya geç. Şimdi bunu nasıl takacağız? Arkadaşlar girmiyor. Gir, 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 gir. Gireceksin. Gireceksin, kaçışın yok. Girmiyor ki. Bu sanki birazcık sağ el. Şu an siz göremiyor olabilirsiniz çünkü ben kamerada taso kırılacak ya. Korkuyorum. Bir şey bir şey olursa. Girdim mi? Girmedim. Lan kalıbı kıracağız. Neyse, Maradona'yı değiştirmeyelim. Zaten ne Maradona vardı. Şöyle geri tak. Umarım uğraştırmaz. Göremiyor olabilirsiniz. Şöyle. Girdi mi? Aa, girdi. Tekrardan soktum. Şimdi arkadaşlar, Lionel Messi kalsın. Maradona kalsın. Pozisyon. <laughs> Tamam. Şimdi küçük getir. Geleceğim. Küçük getireceğim. İki tane. Geldim arkadaşlar. Bir tane Gabriel Jesus. Bir tane de Fred getirdim. Fener'de. He. Nereye attım ben?
Tamam. Şimdi arkadaşlar küçük çıkaracağım birazcık. Aslında çıkarmaya gerek yok ya. Şunu değiştirelim mesela. Tamam, bu kalsın. Bunu çıkartalım. Bu da çıkmıyor. Bir saniye. Çıkartacağım. Arkadaşlar çıkaramadım. Neden bu kalıplar çıkmıyor? Sen çıkıyor mu? Sen çıkıyor mu? Bu kolay çıkıyordu sanki. Ben önceden bunu çıkarmıştım. Su bulamadım. Aa! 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 Kalbim fırladı. Aa! Kalbime geldi. Ölüyorum. Yavaş bir Şimdi küt diye, küt diye ses geldi ama inşallah kırmamışızdır. Çıkardım arkadaşlar. Dondurma. Şimdi arkadaşlar bir tane Neymar vardı. Neymar'ı bunu size seçenek sunacağım. Bu mu? Bu mu? Bir saniye. Bu mu? Bu mu? Hepsine bakıyorum da iyi olanları koyuyorum kameranın önüne. Ee, sesim gelmiyor olabilir yani. Evet. Şimdi dört tane hazırladım. Neymar mı? Spiderman mı? Maradona mı? B S mi? Yoksa hiçbir şey mi? Ben kararımı verdim. Tabii ki de Spiderman. Şansa bala bu da tam üstüne geldi. Ha. İnşallah kırarsın. İnşallah kırılmaz. Gittim mi? Girdi.
Toparlandık, toparlandık. Pışık pışık. Şimdi bunu takacağız. Sonra bunu. Sonra bunu. Şimdi bütün kalıpları bir çıkarmak istiyorum. Evet arkadaşlar, çıkardım. Böyle. Düştü. Neyse şimdi sırayla takalım. Sen gel mesela. En sevdiğim oyuncu normal. De Yanlış yere vuruyor. Umarım aşağıdakiler deprem oluyor sanmaz. Girdiğinden emin olmam lazım. Hii, çıkıntı var. Şimdi var mı? Yok. Birazcık dövdükten sonra akıllanıyor arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Şimdi bunu böyle takmam lazım. Gir. Girdin mi? Girmedin. O yüzden gir. Tamam. Geriye son iki tane kalıbımız kalıyor. Şöyle şöyle. Şimdi buna Maradona'yı takalım. Gir. Girmiyor. Neden girmiyorsa? Çok değişik oldu. Yeter. Ayak devreye giriyor. Dur şimdi. Ah, ah, ah. Bacağım. Bacağım. Ah. Anne ne oldu? Git git video çekiyor. Arkadaşlar annem geldi. Konuştuk. Şimdi sakat ayağımla hafif hafif vuracağım. Böyle sert sert vurunca acımıyor aslında.
Abi. Abi hero. Buna deneyelim. Ben Maradona'yı takacağım. Ama girmezse devrilecek. Oha, <laughs> kırıldı. Parçası kesikten sadece. Aa, çok acıyor. Yarmış olabilirim de yarmamışım. Ayağa kalkalım. Ayakla bir tane tekme vurduk mu? Aa, ayağım acıyor. Direğe tutunuyor. Üstüne zıplarsam bence girmez. Girdi mi lan? Ah, girmiş. Zıplamam lazımmış. Keşke ilk başta zıplasaydım. Bu kadar uğraşmazdım. Ha, girdi sonunda. Çok uğraştırdın beni. Beni çok uğraştırdın dostum. Hakan Çalhanoğlu burada. On numara biriydi. Şimdi ile oynuyor. Oho. Oho. Lamborghini falan var. Şimdi bu muydu? Yok. Size Apollo kırık mı? Kırıkmış. Ben bulup gelsem mi? Aynen öyle. Abi ben uzun bir arayışa çıktım ama yok. Yok. Nerede bilmiyorum şu anda. Bunu çıkartıyorum. Tamam. Yok. Kırık mı? Aa, bu kırık değil. Nasıl olur? Nasıl olur? Kırık değil. Kırık değil. Aa, kırıkmış tamam. Sıkıntı yok. Ah.
Abi yok. Yok. Ya. Nerede? Dikmedim ki ben de. Ben onu dikmedim ki. Ben onu dikmedim ki. Aa, dur burada. Sen misin? Evet sensin. Boyanmış. Bir saniye. Sizden daha önemli bu. Çıkın. Şöyle. Diego Maradona. Diego Maradona. Diego Maradona. Gözüne girin Maradona'nın. Şöyle gözüne giriyorsunuz. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bunu da gösterdiğime göre video bitebilir yani. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Neden mi bekliyorsunuz? Abone olup like atsanıza. Hiç abonem yok. Hiç like'ım yok. Hiç yorumum yok. Acaba kanalı yeni açtığım için olabilir mi? <laughs> Neden? O kadar video çekiyorum be. O kadar be. Elimden bu geliyor be. Yapayım size. Çocuğum daha lan. Ben daha çocuğum. Hiçbir şey yapamıyorum. Sadece oyun videosu çekebiliyorum veya böyle abuk sabuk şeyler yapabiliyorum. Gidip böyle zibilyonlara bir para yatıramıyorum ki diğer YouTuber'lar gibi. Siz bunu istiyorsunuz değil mi? Bende o yok işte. Paya yok paya. Paya paya. Payımı vereyim bana. Bakın şimdi. Şimdi cennet. Oo, cennete gittiniz lan. Tamam. Dalga geçmek yok. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Bye. Bye. Bye bye.